İyi akşamlar hamsiler. <laughs> Evet, iyi akşamlar diyorum ama videoyu gündüz yayınlayacağım. Yine her zaman gibi. Evet hamsiler, bugün korkmama challenge yapıyorum. Evet, hem de ödüllü. Reklam vermeyeyim, evet. <laughs> Çikolata ödülü, hem de beyaz çikolata. Bim'den almadım. Ünlü bir markanın şeyi. Şimdi yok. Ne yapacaktım? Evet, korkmama challenge <laughs> ne yapacak? E, saçmaladığımın farkındayım. Korkudan kafayı yedim. Akşamleyin çekiyorum videoyu. Şu an saat kaç? Dur bakayım. yirmi elli dört. Yani dokuza geliyor. <laughs> Şimdik. Ne yapacaktık? Evet, ödülümüz bu hamsiler. Evet, birazcık saçmaladım. <laughs> İki tane e, korku videosu buldum. Korku kısa filmi buldum. Daha doğrusu horror short film yazdım. Umarım telif yemeyiz hamsiler. Yersek zaten videoyu yüz doksan sileceğim. İnşallah yemeyiz ki ben bir daha uğraşmam. Bu emek çöp olmaz. İnşallah telif yemeyiz ya. Hadi başlayalım bakalım. İki tane... Oy, konuşamadım. Oy. <laughs> Oy. İki tane korku filmi buldum. Bakalım. Ha bura ne oldu buna ya? Bu tabletin kenarı. Heh, tamam. Başlayalım. Dinochi. Terör merör. Teröristlerle alakası yok. <laughs> Terör merör. Sizinle beraber izliyorum. Daha önceki challenge, korkmama challenge'ı biz ne zaman çekmiştik la? Hiç hatırlayamıyorum. Neyse, bulsam kartlara bir yerlere koyacağım. İzlersiniz onu da. Ödülümüz beyaz chocolate. Korkarsam yiyeceğim bu sefer. Korkmazsam değil. Korkarsam yiyeceğim. Korkmazsam yemeyeceğim. Bu bir kız. Ne yapıyor kız? Aa, komodin güzelmiş. Ya da şifonyer, pardon. Komodin değil. Bilgisayar mı? Oo, severim. <clears throat> Sigaramı hiç sevmem. İyi, tüh. Evet, gözlüklü bir ablamız, ablamız her zaman gibi korku filmlerinde şişman ve gözlüklüler erkenden ölür. Yani ben bir korku filminde <laughs> oynasam demek ilk ben ölürüm. <laughs> Kirpikleri de uzunmuş ha. Güzel kızın kirpikleri. Ey. <coughs> O ne lan? Aa, kız da güzelmiş ha. Nereden geldi o boya? Gam mı boya mı? Tanrım, bu sessizlik beni ürkütüyor. Tanrım. Tanrım. Ben dedim bile korkarsam yiyeceğim dedim. Evet, korkarsam yiyeceğim dedim. Korkmazsam yemeyeceğim. Aha, miyop değil mi ya? Ben gibi. Aha, dur dur dur, açsana bir. Bak şimdi bak. Gözlüksüz böyle görüyor. <laughs> yüz kırk dört p görüyorum gözlüksüz. Gözlüğü takınca yedi yüz yirmi p. Yani kalite.
Gözlüklü olan ben bunu hiç beğenmedim arkadaşlar şu an. La sandalye ötme. Geriliyorum. <laughs> Geriliyorum Tanrım. Tabancamı da almadım. Çekmek tabancam. Dur şurada ne var? Kalem var mı kalem? Yok. Makas var. Makas. Makası ver. Makası ver. Seni öldürürüm lanet ol. <laughs> Seni öldürürüm. Seni deşerim. Kızım sen salak mısın? Gözlüğü takmayı bilmiyor ona mı? <laughs> Outlast'taki kel değil mi lan bu? Ay ana müzik çalıyor. Torem kız bana. Gözleri gördü onun. Sen tanrım altıma sıçıyorum. Korkmazsam yiyeceğim çikolatayı. Ve ben korkmaya başladım. Ananı satayım. Teen Wolf'taki şey değil mi lan bu Jackson? <laughs> Jackson'da böyle garip bir şey olmuştu. Gözlüklü olan ben bunu hiç beğenmedim arkadaşlar. Videoları izlememiştim. Şu an sizinle izliyorum. Aa şurada komedi ne kadar güzel lan. Tanrım sigaranı git iç geri zekalı senin ne? Sigara kendi kendine düştü. O da kendi kendini yakay. Ben gibi. Tanrım ben de dişlerimi fırçalarım. <laughs> Ben de arada saçlarımı böyle yapıyorum ulan. <laughs> Şişman ve gözlüklüler. Kaç dakikadayız? on dakikalık bir video bu. Tanrım. Ben de fırçalarken aynaya bakarım. <laughs> Tanrım. Bu sessizlik beni altıma sıçırtıyor. Bacım ne yapıyorsun? Ha dedim kız bir an şey. <laughs> Çok fesatım yani anladım. Ananı satayım. Karının kolunu gördünüz mü la? Ananı satayım. Ben dedim karı bir an tövbe tövbe ne yapıyor?
Tanrım. Kız da hiçbir şey olmamış gibi dişlerini fırçalıyor abi. Bu ne genişlik. Ben olsam evi terk ederim. Allah korusun. Evlerden Irak. Irak ya. Korkuyorum. Aa, klozetli ev. Laptopla mı çıktı banyodan? Elindeki laptop muydu onun? Telefon ve laptopla banyoya giren de ne bileyim ne yaparsın orada. <laughs> Korkmamak için şey yapıyorum. Ama oğlum çok kötüydü karının kolu. Geri zekalı gözlüğü çıkardı mı bir bok görmüyorsun. Gözlüğü geri tak salak. Bak ben de çıkardım bir şey görmüyorum, anlıyor musun? <laughs> Yakını görürüm de uzağı göremem. Mesela şu yakınlığı görebilirim. O kadar da Allah'a şükür değiliz. Değiliz. O kadar kör değiliz. Tanrım donuyorum. Üç kat giyindim. Kızım camı niye açıyorsun? Donuyorum. Götüm donuyor. Ananı satayım, oradaki şeyden korktum. Şapkalı şeyden. <gasps> Bu sessizlik benim ağzıma ediyor be ben. Has. Ameno. Lay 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 lay. Ameno. <laughs> Ameno ameno. Ananı satayım. Korkarım ha. Ay kız gerçekten güzel. Gözlüksüz daha güzelmiş kız ya. Aynı ben gibi. Ben de gözlüksüz çok güzelim de. Gözlüksüz görsem zaten. Kızım. Nasıl yere düştü lan salak? Aa. Ay eli kan mı oldu? Ay. Yandan bir ses geldi lan. Oğlum bu sessizlik benim de altıma sıçratıyor. Ana gözü şey camı gitmiş. Oha nasıl kırıldı? Ay. Ay. Ananı satam. Müzik çalıyor. Kızım kaç. Camdan fırla. Kız çok güzelmiş lan bu arada. Ya aşırı değil ama böyle güzel bir albenisi var yani. Albeni derken çikolata değil arkadaşlar. <laughs> Yani alırlar bu kızı demek istiyorum. Bende o kadar güzellik yok da. Ben gözlüksüz, gözlüksüz daha bir giderim var. Allah'ım ya korkmamak için neler saçmalıyorum. Makas. Hı, makas sokalım. Hı, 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 hı.
Kızım o çakma anne. Alana kadar bir bıçak mıçak bir şey alsa bir satır yok mu ya? Dişleri çok düzgün bak, çok güzel. Benim dişlerim çok eğri. Korkuyorum. Kızın koluna ne yap? Kız ve hiçbir yere gitmedi ha, evde oturdu. Kızın kolunda öyle bir mor çıkmış, ben olsam hastaneye giderdim. Kız çok rahat. Bu rahatlıktan dolayı öleceksen. <laughs> Öleceksen. Genellikle korku filmlerinde ölürler. Ay kimin kanı acaba o? Yaratığın olamaz. Olamaz. Wattpad kitaplarında olsaydı yaratık kıza aşık olmuştu. <laughs> Yaratık kaslı. Onu nereye satayım? Kızım yiyla kaç dakika oldu? O ne tipti lan? Abi o ne tipti? O başka bir şey daha geldi oraya. Ananı satayım, o ne la? Bir şey diyeceğim. Bitti mi? Aa bitti. Ananı satayım, oradaki başka bir şey, bir başka bir şey daha mı geldi oraya? Kızın evini istila etmişler ve kız çok rahat. Ben de bu rahatlıktan istiyorum. Allah'ım bu rahatlık. <laughs> Neyse son filme geçelim millet. İki tane buldum da. İkincisini izleyelim bakalım neler oldu. Ondan neler olacak. Bu güzeldi. Birazcık ürktüm. Diğerine bakalım. <sighs> Şuna bakalım. Gr, gre, gre, Graveyard shirt shift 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 konuşamadım. İngilizce terk. Yine makasım elimde dursun, her an sokabilirim. <laughs> Deminki güzeldi ha, deminki film. İnşallah teliflemezler beni. İnşallah Tanrım lütfen yapmasınlar bunu lütfen. Anasını satayım, bir şeye heves ediyorsun, yapıyorsun. Telifle niye gazuk gibi telifi yiyorsun, sonra hevesin kursağında kalıyor, bir daha video çekme isteğin de gelmiyor. Bana öyle oluyor. Başkalarına öyle oluyor mu bilmiyorum da benim hevesim kursağımda kalıyor ya. E bu ne ya, bu ne? İlerletelim şunu birazcık. Bu ne, müzik çalay. Aa, adam geldi, dur lan. Dur geri alayım bari. Bu ne, müzik çalıyor. Ha. Ha. Aha. Deminki gözlüklüydü, bu da şişman. <laughs> Şişman ve gözlüklüler ölür. Bir de sarışınlar. Tanrım. Bir abimiz çay mı demliyor? Bana da açık bir çay. Böyle imamın abdest suyu gibi açık olsun. Çünkü açık çay daha güzel. Şekersiz içtiğim için açık çay seviyorum. Bir de süzekli. Büyük bardak olmasına gerek yok. Fark etmez. Ben her türlü içerim.
Evde tek başına mı kalıyorsun? Çantanı alıp nereye gidiyorsun? Tanrım, şu makas şurada dursun. Elime gireceğim. Aa, adam bir yere gidiyor. Ay üşüdüm, ellerimi cebime sokam. Üç kat giyindim, nasıl üşüyorum yahu. Acaba bende hipotermi hastalığı mı var lan? <laughs> Kendi kendime iki dakikada kötü senaryolar kurdum anasını satayım. Deminki film güzeldi. Acaba bu nasıl bir şey? Bakayım bunda kaç dakika bu? on altı dakikaymış. iki dakikadayız şu an. Abi nereye gidiyorsun? Beni de götür. Götür beni gittiğin yere. <laughs> Ben sensiz nefes alamam. Buralarda hiç duramam. Tek başıma yalnız kalamam. Senin kokunu. <laughs> Bütün sırrı bozdum. Ciddilik gitti ya. Videonun ciddiliği gitti. La bu müzik ne ya? Ben müzik istemiyorum senden. Bana korkunç <laughs> şeyler göster. Nereye gidiyorsun kız? Adam. Abi güzel araba sürüyor. Otomatik vites mi acaba? Otomatik vites oldu mu kolay sürülür araba. Diyorlar. Araba L P G mi? Kaç vites atıyor? Kaç şey beygir? Benzin mi tüp mü? <laughs> Kartal mı lan bu? Kartal mı? Arabası mı? Ya da Doğan. Şahin olabilir. doksan iki model. Geldik mi? Onu onu satayım. Videoda müzik çalıyor ya. Abicim haydi da. Bu ne ya? Tüm ciddiliği gitti videonun ya. Oy, bu ne ya? Yarısı yolda gitti. Ben yanlış video mu açtım ya? Horror short film değil mi bu? He, short horror film. Aa, geldi bir yer adam. Bütün videonun yarısı yolda geçti. Gel bakayım şişko. He. Korkunç şeyler olacak. Dur bakalım. Evi de Slender'ın mekanı gibi. Slender'le Slender'ın yeri gibi. Şu kağıtları toplamazsan Slender seni yak. Yok. Slender kağıtları toplamamızı mı istemiyordu? He herhalde. Slender'ın ona bakmamızı istemiyordu. Çılgın karı. Ha, yolda gidiyor. Bir saatte yürüyor. Ee, kaç dakikada yürüyeceksin sen ya? Ben de izlemeden baktım. Slender mı çıkacak? Dur bakalım. Bu ne ya? Aha eve geldi. Dur. Tanrım.
Oy. Bir ses geldi lan. Abi bir yere gitti geldi, anlayamadım abi nereye gittin de. Yolda geçti hep video. on altı dakika yapana kadar on dakika yap. Yolu kes. Bu başka bir yere geldi. Bu ev değil lan. Bu iş yerine geldi herhalde. Anlamadım. İş yerinde mi ölüyorsun? Demek ki kız öldü mesela. <laughs> Gözlüklü bacım. Bu ne lan? Kamera. Güvenlik kamerası. Söktü onu. Dükkanı mı soyacaksın? Kamerayı mı söktün? Ne yaptın? Dükkanı soymayın da ne bileyim. Yok, kamera yapıyor adam. Belki güvenlikçidir bu. Ne olabilir? Uf, ağzımdan duman çıkıyor. Ev o kadar soğuk ki. Hava soğuk, ev soğuk. Ağzımdan duman çıkıyor. Ya bir saate kamera yapay bu ya. Bu ne kadar ne biçim bir oyun. İyi filmdi. Oyun diyorum. Hep oyun çektiğim için anasını satayım. Amuco. Freddy ve arkadaşları mı çıkacak kamerada? Ayucuk var ya. Onun şuradan bir ses geldi lan. Abi bitmedi mi? Hala korkunç bir şey yok, delireceğim. Delireceğim, ben bunu nereden buldum? Sokacağım ha kafana makası. Bu ne biçim horror short film? Şuradan sandalye alıp kafasına fırlatalım. Bu nedir ya? Tamam oturuyorsun. Ne yaparsın? <laughs> Dedim adam ne yapıyor? Demiş ki kızın fesat anlamam gibi. Ben ne zannettim biliyor musunuz millet orada? <laughs> Kız dedeme de banyoya girecek. <laughs> Cidden çok fesatım ya. Telefonla oynuyor bir saat. Ha, şimdi yolda geçti videonun yarısı. Birazcık da kamera yaptı. Şimdi telefonla oynuyor. E hani burada korku bir şey. Burası ne biçim dükkan? Adamın kendi iş yeri mi? Anlamadım ben. Laptop. H P'nin reklam... Konuşamadım. Laptop. Laptop. E. Şimdi bir saate laptopa bakar. Data mı? Ne bu? He, kameranın şeylerini ayarlıyor herhalde. yüz on dokuz bilmem ne grafik. Bir şeyler bir şey. Google. E. <coughs> <gasps> Ben böyle deyince oradan bir kapı şey oldu. Aman tanrım, başlıyoruz nihayet. Yolun şey yolun diyorum, videonun yarısı yolda geçti. Atlatmasaydım demek hala devam edecekti. <laughs> Hmm. Orada neler ol? Aa, bir şey geçti lan. <laughs> Evet. Ee, bürodaki arkadaşlarım Lars, Jack ve Jonah <laughs> bana şaka yapıyorlardı. Jonah, seni çikolata çocuk sen misin? Geliyorum oraya. Seni pis serseri. Gene bana boktan şakalarını mı yapacaksın? Geliyorum. Michael. Jones. Jack. La. <laughs> Hello. Siz misin hello? Hello. Bu ses ne lan? Telefon. Lars. Alo. Alo. <laughs> Üç, üç vakte cumartesi günü ölüyorsun. Ne? Seni serseri defol. Üç vakte kadar twerk yapıyorsun. Siz lanet serseriler bana şaka yaptınız. Ben de kafa buluyorsunuz. Bu ses ne? Geri dön. Tık. Kim var orada? Reklama girmeyeydi iyiydi. <laughs> Reklama girdi video. Ya abicim kaç dakika bu video? P. Kim var orada? Anam altıma iniyorum. Ha bu ses sukuz. <laughs> Jack sen misin ulan? Serseri yani yukarı karı kızım attın. Jack. Jonah'ı da kendine benzettin. Jones yoksa yukarıda donat mı yiyorsun gizli gizli? Seni serseri bana da ver. Oğlum. Oğlum. Kimse yok mu? Ya sen niye ses duyarsınız da yukarı çıkarsınız? Ben anlamayırım ya. Alo polis. Burada böyle böyle bir ses var. Evet polis yok. Hadi lan oradan. Tamam öyle yapmayın da yani yukarıda çıkmayın. Hemen binayı terk et. Hemen binayı terk et. Evindeyken daha güvendeydin. Jack, Jonah, Lars, Katie, Alex. Siz misiniz oğlum? Soner. <laughs> Soner.
Martin. <laughs> Rita. Rita öldü ya. Kim var orada? Buradan mı geliyor ses? Bu, bu ses de ne? Ya abicim ben sıkıldım. Bu nasıl video ya? Anam. Adamın videosu hep yolda geçiyor. Adam yürüyor ya da arabada gidiyor ya da kamera yapıyor. Telefonla ilgileniyor. Bu nasıl korku filmi? Nasıl? Dondum. Donuyorum. Bir ses geliyor. Bir dakika. Bu ne lan? Bir ses geliyor. Serseriler bana şaka yapmıyorlarmış. Bu ciddi bir durum. Rıza Babo. Ali Rıza Bey ağzımın tadı kaçtı diye diye ağzımın tadı kaçtı. Gerçekten ağzımın tadı kaçtı. Bu ses ne? Deprem mi oluyor? İyi de deprem olsa bir yerden gelmez ki. Her yer sallanır. Geri zekalı beyinsiz mal. Exit. Çıkalım buradan bebek. Kapı kapanırsa gülerim ha. Genellikle öyle olmaz mı korku videolarında, filmlerinde? Kapı kapanır ve ağzına. O ne lan? O ne lan? Oy. Oy palyaço. Ice Cream'deki şey değil mi lan bu? Uyuyakalmış gerizekalı. Aha Jack. Jack'ler. Maske takmışlar. Midem guruldu anasını satayım. Online eğitime senarist olmuşumdur. <laughs> Kaçıyor, kaçamıyor. İyi de onlar adam. Maskesini çıkar ve ona öpücük at. Ben olsam öyle yaparım. Çıkar maskeyi. Müzik çalıyor ya. Abi nasıl korku filmiydi? <laughs> Ben hiçbir şey anlamadım. İzlemeden açtığım için millet. Daha doğrusu açtığım, daha doğrusu açtığım evet. Açtığım için izlemedim ki. İzlesem şey yapmam.
Ben bilseydim böyle olur. Ben bunu hiç şey yapmazdım ki ya. Korkunç değildi ki. <laughs> Korku, short horror film yazmışsın. Korkuyla alakası yok bunun. Yani neyse arkadaşlar korkmadım. Ama ödülü yemeyeceğim. Çünkü sizin önünüzde yiyemem. Canım isterse sonra yerim ya. Sonra maksat zaten video izlemek. İnşallah telif yemeyiz. Bu da sizlerden gelen bir istekti. İstek videoydu. Korku videosu izle falan demiştiniz. Ben dedim izlerken bir challenge gibi bir şey olsun. En sonki korku korkmama challenge ben ne zaman yaptım hiç hatırlamıyorum ya. Unuttum. Her neyse umarım telif yemeyiz ve inşallah siz de videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.